Herkese günaydın arkadaşlar. Şimdi biz bugün ne yapacağız Derin'le beraber? Önce hamurumuzu çok güzel açacağız arkadaşlar. Bakın biz bugün hamurumuzun içerisine oyuncak saklama oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu açalım önce bir güzelce. Açalım açalım. Böyle de açalım. Geniş, büyük bir hamur elde etmemiz gerekiyor ki oyuncaklarımız, minik minik oyuncaklarımız var arkadaşlar. Onları içerisine saklayacağız. Şimdi bekleyin, öyle güzel hamur yapacağım ki ben. Evet arkadaşlar, oyuncaklarımız da geldi. Minik kediciğimiz, birazcık büyük kediciğimiz. Bu da küçük kaplumbağacığımız. Evet arkadaşlar, şimdi saklayacağız içine. Derin bulacak. Derin birazcık daha açalım anneciğim şurada. Hadi bakalım arkadaşlar. Önce kedimizi saklayalım. Derin bunları bir bulacak biraz sonra. Ben şöyle yaptığımı şuraya alayım arkadaşlar. Aa, o çok büyük oldu anneciğim. Şimdi mini kaplumbağamızı saklayalım. Ama bunları sen bulacaksın biraz sonra, tamam mı? Şimdi büyük kedimizi saklayalım Derin. Ay böyle. Ay kuyruğu açıkta kaldı bunun da. Olmadı Derin. Bir dakika. Tekrardan arkadaşlar şöyle açalım. Kedimizi saklayalım. Heh, şöyle alalım. Şöyle kapatalım, kapatalım, kapatalım. Şimdi bunu da koyduk buraya. Şimdi bir de kuşumuz var burada. Papağanımız var. Onu da şimdi şu kadar kalan hamuru da tekrardan yoğuralım. Yoğurup tekrardan açalım şimdi. Açıyorum. Kuşumuzu da koyalım içine. Koyuyoruz. Kapatıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Kapatıyorum. Elimle iyice sıkıyorum. Şimdi Derin'le oyun oynayacağız. Derin. Anneciğim, kedi nerede? Büyük kedi. Hangisi büyük kedi Derin? Aa, hayır, bizim şekeri demiyorum. Derin, Derin. Hadi bunlardan kuş hangisi anneciğim? Kuş. Kuş. Bu mu? Bakalım bu kuş mu? Açıyoruz arkadaşlar. Evet. Derin bildi bunu arkadaşlar. Kuş. Kuş içinden çıktı. Derin, kaplumbağa nerede? Kaplumbağa, minik küçük kaplumbağa nerede? Hangisi? Bu mu? Bu çok büyük annem. Bakalım içinden ne çıkacak bunun? Aa, <laughs> Büyük kedi çıktı Derin içinden bak. En büyük kedi burada. Gördün mü? Onun içinden ne çıkacak? Hadi kaplumbağayı bul anneciğim. Kaplumbağa nerede? Aç bakalım onu. Aç bakalım içinde mi? Aç bakalım. Aç bakalım anneciğim. Açıyoruz arkadaşlar. Aa, Derin bunun içinde bak. Aferin, kaplumbağa varmış annem. Vallahi kaplumbağayı buldu arkadaşlar. Alkış Derin'e. Alkış Derin'e. Derin bakalım bunun içinde de ne var? Bunu aç. Aç bakalım bunu. <laughs> Aç bakalım annem içinde ne var? Ne var annem içinde? Bakayım. Bakayım. Ne anneciğim bu? Neymiş içindekileri? Minik kedi. Minik kedi. Derin hepsini bildi arkadaşlar. Aferin benim kızıma. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok kocaman seviyoruz. Biz bugün bir sonraki videomuzda dondurma challenge yapacağız. Dondurmalarımızı saklayacağız.
Hayır, havuzda 24 saat.
Havuzda mı 24 saat? Ama bugün hava birazcık böyle esiyor Selin. Dondurma challenge yapalım bugün.
Hayır.
Evet arkadaşlar, hepinizi öpüyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Derin ver şuraya açalım.
Hoşçakalın.